Hepinize merhaba arkadaşlar. Ekran gelsin. Ha tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar fare imleci nasıl yapılır onu size göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten fare, benim fare imlecim şöyle. Kanıtı yaptım. Kanıtı yani. Size verdiğim aşağı açıklamada verdiğim linke tıklıyoruz ve sizi böyle bir sayfaya atıyor arkadaşlar. Buna hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Arkadaşlar bir üyelik isteyebilir. Üyeliğinizi yapıyorsunuz. Sonra buraya geliyorsunuz. Veya siteyi bir daha kapatıp bir daha benim açıklamada linki basarak girebilirsiniz. Download'a basıyoruz arkadaşlar. Sonra burada free var. Free'ye basıyoruz. Sonra download now diyoruz arkadaşlar. O aşağıda indiriyor. Gelsin. Yanlış yere girdi. Niye yanlış yere girdi? Bir hata yaptık herhalde. Bir dakika arkadaşlar, ben çıkıp bir daha gireyim. En iyisi. Veya vermeyeceğim. Yok ya, vermeyeceğim. Aşağıda açıklamada linkini vermem. Zaten Google'a fare imleci indir yazınca çıkıyor arkadaşlar. Şöyle en baştakine tıklıyoruz. Siteden attı herhalde beni. Sonra arkadaşlar aşağı inip şuradan download'a basıyoruz yine. Free diyorsunuz arkadaşlar. Aşağıdakilere basmayın. Onlar ücretli. Eğer daha güzel olmasını istiyorsanız ücret vereceksiniz. Ama ben free'ye basıyorum. Yani siz de bence free'ye basın. Ücret vermenize hiç gerek yok. Çok önemli bir şey değil zaten. Aşağıda indirdi arkadaşlar. Küçültüyoruz siteyi. Bunu böyle ana menüye atıyoruz. İşte ana sayfaya atıyoruz. Sonra arkadaşlar bu böyle geliyor. Bunu açmıyoruz. Böyle geliyor arkadaşlar. Sonra arkadaşlar buna sağ tıklıyoruz. Tümünü ayıklaya basıyoruz arkadaşlar. Ayıkla diyoruz. Sonra ayıklıyor arkadaşlar bize. İşlemi yapınca açılıyor. Sonra buraya basıyoruz. S B Installer, Installer nasıl okunuyorsa ona basıyoruz. Sonra sağa tıklıyoruz arkadaşlar. Yükleye basıyoruz. Sonra aç diyorsunuz arkadaşlar. Evet'e basıyoruz. Sonra arkadaşlar bir şu benim kameramın olduğu yerde yüklendi. Siz görmediniz. O anda sağa çekecektim. Sonra arkadaşlar burada aşağıda fare yazıyoruz. Buraya basıp fare yazıyoruz. Benim bilgisayarım şey olduğu için ee, neydi ya? Windows on olduğu için öyle var arkadaşlar. Windows yedilerde öyle olmayabilir. Ben Windows yedi hiç kullanmadığım için öyle değildir herhalde. Tam bilmiyorum. Ama ben Windows onda kullanıyorum. Yani Windows on ise bilgisayarınız ya böyle yapın. Aynı benim yaptığım gibi yapın arkadaşlar. Ek fare seçenekleri diyoruz. Böyle bir şey çıktı. Ek fare seçenekleri diyoruz. Böyle bir yer geliyor. İşaretçilere basıyoruz. Burada düzen var arkadaşlar. Burada sizde yok olması lazım. Yani şöyle bir şey olacak. Burada düzenli yok yazılması lazım. Burada arkadaşlar aşağı indiğimizde Night Diamond Nike Diamond'a basıyoruz. Sonra arkadaşlar bunu seçtiniz mesela. Mesela bunu seçtiniz. Mesela turuncuyu seçtiniz. Uygula diyorsunuz arkadaşlar. Düzen değiştirirsin. Tamam, benimki de turuncu olsun. Tamam, basıyoruz. Sonra arkadaşlar değişiyor. Benimki az önce değişti gördüğünüz gibi. Böyle arkadaşlar videomuz. Bundan sonra yaptıktan sonra mouse'unuzu yaptıktan sonra silebilirsiniz. Bir dakika BlueStacks sen niye geliyorsun kankam ya? Sen bir git. Böyle arkadaşlar. E, mouse yaptıktan sonra silebilirsiniz. Hatta ben şöyle çöp kutusuna atayım şunu. Sonra çöp kutusunu temizleyelim. Okey. dörte temizledim. Tamam. Yerine koyalım. Böyle arkadaşlar videomuz. Videomu beğendiyseniz videoya like atmayı ve yorum yazmayı ve abone olmayı, üç şey yapmayı ihmal etmeyin. Burayı da kapatalım. İşimiz yok zaten artık. Neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum. Bay bay.